Poyraz gel bak, at var orada. Hadi binelim, gel bak. Atlara bak vay. Aa, nasıl bir at varmış. Gel biz maviye binelim gel. Gel maviye binelim. Hadi bin bakalım maviye. Aa, mavi ata bindi Poyraz. Gidiyor musun? Nasıl dönüyorsun sen? Diğer atlar da senin peşinden geliyor bak. Vay canına. Poyraz ata bindi dönüyor. Aa, bak burada da mavi salıncak varmış. Otur bakalım. Bindin mi Poyraz? Hadi sallayalım seni. Poyraz çok hızlı sallanıyorsun. Aa, düşeceksin şimdi. Sıkı tutun, tamam mı? Poyraz hadi gel kaydıraktan kay. Gel. Bak burada kırmızı kaydırak var. Kay bakalım. Hoppi. Aferin. Ama köpekçiğini unuttum Poyraz. Köpekçiğin nerede? Aa, köpekçiğini kaybetmiş Poyraz. Aferin. Koş bir daha kaydır köpekçiğini kaydıraktan çabuk. Hadi Poyraz gel kaydır köpekçiğini. Ay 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 kayamadı. Sen de gel kay. Hop bir ay köpekçiğin üstüne kaydım Poyraz. Kalk bakalım. Hadi Poyraz engellerden atla. Hadi bakalım yapabilecek misin? Aferin. Geç bakalım. Atladın, bravo Poyraz. Bir daha geç. Ay yapamadın ya. <laughs> Hadi koş sarı kaydıraktan kay. Yavaş şaşkın bebek yavaş. Kalk bakalım. Evet tırman Poyraz. Merdivenlerden çık. Çık çabuk gel bak. Aa, kocaman sarı kaydırak var burada. Kay bakalım. Aferin sana. Hoppi. Ay orası sıcakmış. Kaç bir daha. Hadi bir daha tırman. Evet bak bak burada ne var? Bak burada ne var? İnebilir misin? Ama burası tırmanmak içinmiş Poyraz. İnemezsin. Hadi koş bir daha sarı kaydırağa koş. Yuhu. Ay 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 kayamadın. Hoppi geldi Poyraz. Hadi Poyraz gel eve gidelim hadi. Hadi sıcak oldu gel. Hadi Poyraz. Eve gidiyoruz koş.